Türkiye ile Rusya arasında yeni bir gerilim mi yaşanıyor? Ankara'da yanıtı aranan soru bu. Bu noktaya nasıl geldik? Rusya Devlet Başkanı Putin ile Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde telefonla görüşmüşler ve İdlib ve Libya'da yaşanan sorunların çözümü için Türk ve Rus yetkililerinin bir araya gelmesini kararlaştırmışlardı. Bu çerçevede Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ve Savunma Bakanı Şoygu pazar günü Türkiye'ye geleceklerdi. Bütün çalışmalar buna göre yapılmış. Ön heyet gelmiş, ön çalışmaları sürdürmekteydi. Herkes merakla bugünkü gelecek misafirleri bekliyordu. Bu arada eş zamanlı olarak İran Dışişleri Bakanı Zarif'in de aynı gün Türkiye'ye geleceği açıklandı. Şimdi tam bunlar görüşürken sabah saatlerinde bir bilgi kulağımıza geldi. Lavrov ve Şoygu Türkiye ziyaretini iptal etmişlerdi. Şimdi ilk başta bu pek mümkün gözükmedi ama bizim gerek Moskova'da gerekse Ankara'daki diplomatik çevrelerde yaptığımız araştırmada bu bilginin doğru olduğunu duyduk. Şimdi kim neden kaynaklanmıştı? Bunu da araştırdık. Bu görüşmenin iptalinin Moskova kaynaklı olduğunu öğrendik. Tam bunları konuşurken Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi ve açıklamada Sayın Bakanımızın Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bugün yaptığı telefon görüşmesinde iki ülke bakan yardımcıları arasında temas ve görüşmelerin önümüzdeki dönemde de devam etmesi kararlaştırılmıştır. Bakanlar düzeyindeki görüşmeler ise ileri bir tarihte gerçekleştirilecektir denildi. Şimdi bu ifade tabii kimseyi tatmin etmedi. Yani ne oluyordu? Orada ortada bir sorun vardı. Şimdi biz bunu araştırdık. Acaba neden bu görüşme iptal oldu? Niye ertelendi? Bunu araştırdık. Moskova'da yaptığımız araştırmalarda ilginç bilgiler gündeme geldi. Biliyorsunuz 16 Mayıs'ını 17'ye bağlayan gece Trablus'ta Rusya'nın iki görevlisi yakalanmıştı ve bunlar devlet başkanlığı seçimlerine müdahale suçlamasıyla tutuklanmışlardı ve Mitega cezaevinde bulunuyorlardı. Şimdi Rusya bunu almak istiyordu. Yani kendilerine iade etmelerini istiyordu fakat bir türlü bu gerçekleşmedi. Yine kulağımıza gelen bilgilere göre Libya'nın Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin başındaki Sarraç Türkiye'ye gelirken yanında bu iki Rus da vardı ve bu iki Rus Moskova'ya götürülüyordu. Yani Sarraç Türkiye'den sonra bir Moskova yolculuğu söz konusuydu. Fakat Türkiye'deki temaslardan sonra Moskova ziyareti öyle gözüküyor ki iptal olmuştu ve tekrar Libya'ya döndü. Şimdi bu konularda Türkiye'den ısrarlı bir şekilde bu iki Rus'un Rusya'ya iadesi konusunda istekte bulunuyordu. Ancak bu iş gerçekleşmeyince, Türkiye'nin önce söz verdiği, daha sonra ise bundan vazgeçtiği şeklinde görüşler var ve bu durum ortaya çıkınca da Rusya görüşmeyi iptal edip bakanların Türkiye ziyareti de ertelenmiş oldu. Yani gelen bilgiler esas olaraktan böyle. Bunu doğrulayan başka bir gelişme daha var. Yani bu ziyaretin yarı yolda ertelendiği şeklinde bir başka bilgi var. Yine işte internette bazı sistemler var. Bu sistemlerden uçakların hareketleri takip ediliyor. Dün sabah saatlerinde Moskova'dan kalkan bir uçak var. Bir VIP uçak. Tupolev Tu-204-300 tipi bir uçak. Moskova'dan havalanıp Karadeniz'e kadar geldi. Karadeniz'de böyle garip bir rota çizerek daha sonra Stavropol'da askeri bir üsse iniş yaptı. Uçak sonra oradan bir süre sonra da tekrar Moskova'ya doğru yola çıktı. Bunları internetten izlemek mümkün. Bu uçakta da Lavrov ve Şoygu'nun olduğu iddia edildi. Hatta diplomatik çevrelerde böyle bir şey olabilir mi? Bu çok, çok ciddi bir şey diye konuşulurken bazı Moskova'daki Rus yetkililer Primakov'un 1999'da Yugoslavya İç'teki savaş sırasında Amerika'ya yaptığı ziyareti ve Amerika'dan görüşme yapmadan geri dönüşünü hatırlattılar ki bu hatırlatma da sanki bir sıkıntı olduğunun göstergesiydi. Şimdi bu arada tabii İranlı bakanın da durumu söz konusu. İran Dışişleri Bakanı Zarif dün Türkiye'ye geldi. Zarif İstanbul'dan görüşmeler yapacak. Biz İranlı yetkililerle görüştük. Zarif'in üçlü bir görüşmesi olmadığını söylediler. Bu nedenle de yani Rus bakanlarla İranlı bakanların gelişi arasında bir sade bir tesadüf olduğu konusunda görüş bildirdiler. Çünkü gerek de yok diye konuştular. Neden? Çünkü Zarif'in İstanbul'dan sonra, yani Türkiye'den sonraki gideceği yerin Moskova olduğunu belirttiler ve Rus yetkililerle, Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'la Moskova'da randevusu olduğunu ve bugün Zarif'in Türkiye'den Moskova'ya hareket edeceğini söylediler. Yani bu da tabii gelişmenin başka bir yönü. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek? Ancak sıkıntılı bir durum olduğu konuşuluyor. Yani bu gerginlik eğer bir an önce çözümlenmezse Türk-Rus ilişkilerinde yeni bir kriz yaşanır mı? Buna bakacağız. Bizim edindiğimiz intiba yani bir an önce bunun çözülmesi şeklinde. Çünkü bu krizin çözülmemesi başka sıkıntıları da beraberinde getirir ki Rusya ve Türkiye hem İdlib'de birlikte hareket ediyorlar, hem Fırat'ın doğusunda birlikte hareket ediyorlar, hem de Libya'da koordineli bir şekilde çalışıyorlar ve bazı aralarında ciddi sorunlar yaşansa da koordinasyonu hiçbir zaman kesmemiş durumdalar. Şimdi bu ziyaretin yapılmamış olması, ertelenmesi, hele bir de gerçekten kulağımıza gelen bilgiler gibi yarı yoldan dönülmesi söz konusuysa bunun ciddi sonuçları olacağını düşünüyorum.
CRI TÜRK.